Yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmaya çalışıyorum ama bir türlü beceremiyorum. Teyzemleri yolcu ettik hafta sonu. Bugün günlerden çarşamba. Ve ben evdeyim bugün. Ee, on bir gibi kalktım, kahvaltımı yaptım. Biraz annemle sohbet ettik falan. Saat şu an bire geldi. Robot süpürge işinin başına geçti. Ben de geçen gün e, beyazları yıkamıştım. Bu arada bu odanın şeklini tekrar eski haline getirdim. Sebebini <laughs> sormayın. Çünkü canım sıkıldı, öyle olmadı bir türlü. Bir değişiklik yaptık. Eski haline çevirdim. Bazanın altı çok kötü haldeydi. Onları falan e, düzenledim. İz çekmiş hurçlarını yıkadım. Bazanın altını düzenledim. Yatağın altı boşalmışken de yatak hafif olur diye böyle değiştirdim.
E, şimdi yatağımı toplamaya geldim ve e, şurada beyazlarım var. Beyazları da böyle geceden bekletmeli programda yıkadım. Çok güzel olmuşlar. Bundan sonra beyazları öyle yıkamayı planlıyorum. E, bilmiyorsanız eğer bu yöntemi mutlaka deneyin. Gerçekten aşırı fark ediyor. Şimdi yatağı toplamakla işe başlayayım. Sonra çamaşırlarımı toplayayım. Ütüleneceklerimi ayırayım. Geçen gün e, güzel bir temizlik yaptım. Temizlikten sonra ütülerimi falan da bitirdim. O yüzden böyle bugün rahatım. Sonra da e, not hazırlamam lazım. Onu halledeceğim. Bilgisayarda işlerim var. O yüzden hemen başladım videoya.
Yatak odasındaki işlerimi bitirdim. Şimdi e, bir Nescafe içeceğim. Bugün hava yağmurlu ve çok soğuk, kış gibi aynı. Zaten kıştayız da hani kış görmedik ya. Dün e, bildiğiniz bahar havası vardı. Çok sıcaktı. Akşamüstü soğumuştu. Bugün tam bir kış. Biraz önce balkona çıktım. Bayağı soğuktu. Şimdi kendime diyorum ya bir Nescafe yapayım. Sonra da işlerimin başına oturayım. Not hazırlayacağım. Canım kapsül kahve istiyordu ama onu da kimse içmiyor benden başka. Yalnız içmek de istemedim. Dedim hadi Nescafe yapayım kendime. Bu bardaklarda Nescafe içmeyi çok seviyorum. Dün öğle arasında arkadaşla e, Züccaciye gezdik. Şöyle airfryer pişirme kağıdı aldım. Hiç kullanmadım daha önce. Bu ne kadardı? kırk lira. E, elli tanesi kırk lira diye biliyorum. Aynen. Ondan sonra bundan deneyeceğim de. Bunları da bir yerleştireyim. Bir de şöyle IKEA muadili bir e, bulaşık matı aldım. Bu da yetmiş beş liraydı. E, yeni bulaşık matı aldığım için e, bunu açmayacağım. Şimdilik kenara kaldıracağım. Sonrasında kullanırım diye düşündüm. Bunları da bir yerleştireyim. Dün akşam kek yaptım cevizli tahinli. Hamur karıştırma makinesini kullandım. Bunu da yapıyorum artık, böyle daha pratik oluyor. Hem de e, Instagram'a video çektim. Beni oradan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Bu arada çırpıcısını da takayım. Bunu da takalım. Kek e, gördüğünüz gibi yarıya indi bile. Bayağı lezzetli olmuş. Yalnız buralar hep kırıntı olmuş. Sabah kahvaltıda da yedim. Bu arada bu e, hamur karıştırma makinesini de iyi ki almışım. Dün Züccaciye'den şöyle laleler de aldım. Çok hoşuma gitti. Onlara daha yer bulamadım. Bulunca inşallah bir şey yapacağım. Şöyle şuranın kırıntısını da aldıralım.
Hava bulutlu olunca böyle bir uyku havasında oluyorum. Ee, o yüzden de bugün hiçbir iş yapasım yok. Zaten işim de yok. Ne günü yapmıştım temizliği? Pazar günü yapmıştım. Teyzemler gittikten sonra yorganlar, nevresimler yıkandı. İşte hurçlar yıkandı. Hurçların içleri düzeltildi. Bayağı ütüler yapıldı falan. Çok iş başardım yani pazar günü. Pazartesi, salı çalıştım. Ee, bugün evdeyim. Dedim ki bugün de kendime vakit ayıracağım. Kendime vakit ayıracağım dediğimde şimdi işte kahvemi yaptım. Kahve içeceğim. Annem içeride. Onunla beraber otururuz büyük ihtimal. Ben de o arada notlarımı hallederim. Çünkü o notların cumaya yetişmesi lazım. Onları hallederim diye düşündüm. Ee, başka da herhalde bir şeyim yok diye düşünüyorum. Hava böyle olunca dediğim gibi hep bir uyku hali oluyor. Öyle olunca da hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ee, şimdi kalkayım. Ondan sonra işlerimin başına geçeyim. Ya inanın e, video atmak çok istiyorum ama sürekli aynı şeyleri yapıp e, sizi sıkmak da istemiyorum. Çünkü hayatım bundan ibaret. İşte işe gidip geliyorum. Evde e, yemekler hazır oluyor, sağ olsun annem olduğu için yemekleri o yapıyor. Ben de böyle evin çamaşırıdır, bulaşıktır, düzenlemedir. O gibi işlerini yapıyorum. Öyle olunca da e, çekecek aslında hiçbir şey olmuyor. E, böyle bir şeyler alırsam size gösteriyorum. Onun dışında bir şeyim yok. E, çok video atmak istiyorum ama hevesim <laughs> kaç diyeyim yani, atamıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Böyle havalar biraz daha düzelsin, günler biraz daha uzasın. İnşallah daha çok beraber oluruz diye e, ümit ediyorum yani. Bugünlük de bu video bu kadar olsun. Ee, ben bu videoyu kapatayım. Akşam sizin için düzenleyip atarım inşallah. İnşallah onu da başarabilirim. Şimdi e, gidiyorum, bilgisayarımı açacağım. Şöyle bir e, keyif yapacağım. Hem bilgisayarın başında hem ayaklarımı uzatacağım. Günlerdir böyle e, yorgunum. Günlerin yorgunluğu var üstümde. Temizlikti, şuydu, buydu derken e, bir de teyzem buradayken sürekli dışarı çıktık. İzin günlerimde ben de onlara eşlik ettim falan. Öyle olunca da bayağı yorulmuşum. Şimdi e, kendinize iyi bakın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.